Kelime-i Tenzih Sübhanallahi ve bihamdihi Sübhanallahil Azim Bu Kelime-i Tenzih Mektubat Tercümesi kitabının 307 ve 308. mektuplarında yazılıdır. Bunu sabah ve akşam yüz kere okuyanın günahları affolur. Dertlerden kurtulur. Bir daha günah işlemekten muhafaza olunur. İmam-ı Rabbani Hazretleri, Mektubat kitabının birinci cilt 275. mektubunda buyuruyor ki, sizin bu nimete kavuşmanız, İslamiyet bilgilerini öğretmekle ve fıkıh hükümlerini yaymakla olmuştur. Oralara cehalet yerleşmişti ve bid'atler yayılmıştı. Allahü Teala sevdiklerinin sevgisini size ihsan etti. İslamiyeti yaymaya sizi vesile eyledi. Öyleyse din bilgilerini öğretmeye, ve fıkıh ahkamını yaymaya elinizden geldiği kadar çalışınız. Bu ikisi bütün saadetlerin başı, yükselmenin vasıtası ve kurtuluşun sebebidir. Çok şükür Türkiye'de doğru din kitabı yazmak ve neşretmek serbesttir. Müslümanlara bu hürriyeti veren devlete yardım etmek her Müslümana lazımdır. Tembih. Misyonerler Hristiyanlığı yaymaya, Yahudiler Talmut'u yaymaya İstanbul'daki Hakikat Kitabevi İslamiyeti yaymaya, masonlarsa dinleri yok etmeye çalışıyorlar. Aklı, ilmi ve insafı olan bunlardan doğrusunu izan idrak eder, anlar. Bunun yayılmasına yardım ederek bütün insanların dünyada ve ahirette saadete kavuşmalarına sebep olur. İnsanlara bundan daha kıymetli ve daha faydalı bir hizmet olamaz bugün Hristiyanların ve Yahudilerin ellerindeki Tevrat ve İncil denilen din kitaplarının insanlar tarafından yazılmış olduklarını kendi adamları da söylüyor. Kur'an-ı Kerim ise Allahü Teala tarafından gönderildiği gibi tertemizdir. Bütün papazların ve hahamların hakikat kitabevinin neşrettiği kitapları dikkatle ve insafla okuyup anlamaya çalışmaları lazımdır.